Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. WhatsApp'ta kendi kendine mesajlaşabiliyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp'ta özellikler değişti. Kendi kendine mesaj atabiliyorsun. Arkadaşlar, WhatsApp'ta yeni değişim geldi. Kendi kendine mesaj atabiliyorsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. WhatsApp'ta kendi kendine mesajlaşabiliyorsun. WhatsApp'ta özellikler değişti. Kendi kendine mesaj atabiliyorsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. WhatsApp'ta kendi kendine mesajlaşabiliyorsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.